Erzurum Bağbaşı çok programlı Anadolu Lisesi'nde öğretim gören 16 öğrenci Kamu Denetçiliği Kurumu'na yaptıkları başvuruyla kantinlerde yeni bir dönemi başlattılar. Kamu Denetçiliği Kurumu tavsiye kararı verdi. Bakanlık harekete geçti. Yeni dönemde okul kantinlerinde okul gıdası logosu olmayan ürünler satılamayacak.
Öğrenciler Ombudsman'a başvurdu. Kantinlerde yeni dönem başladı. Eylül ayından itibaren okul kantinlerinde okul gıdası logosu zorunlu olacak. Erzurum Bağbaşı Çok Programlı Anadolu Lisesi'nde öğretim gören 16 öğrenci, Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvurarak kantinlerdeki ürünlerin güvenilirliğinin artırılmasını talep etti. Öğrencilerin başvurusunu değerlendiren Kamu Denetçiliği Kurumu, düzenleme yapması için Milli Eğitim Bakanlığı'na tavsiye kararı gönderdi. Milli Eğitim Bakanlığı tavsiye raporunu dikkate alarak çalışma başlattı. Çocukların yeterli ve dengeli beslenmelerinin teşvik edilmesi, buna bağlı olarak doğru beslenme alışkanlıklarının kazandırılması için okul gıdası çalışması başlatıldı. Bundan sonra okul kantinlerinde satılacak olan ürünlere okul gıdası logosu konacak. Bu logo olmayan ürünler kantinde satılamayacak. 6 Eylül tarihinden itibaren Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi ve özel okul kurumlarının bünyesinde faaliyet gösteren kantin, kafeterya, yemekhane, büfe, çay ocağı gibi gıda işletmelerinde doğrudan öğrenciye, satışa ve tüketime sunulacak hazır ambalajlı gıdalarda bu logo bulunacak. Logo onayı Tarım Bakanlığı tarafından verilecek. Onay alamayan ve üzerinde logo bulunmayan ürünler okul kantinlerine giremeyecek.